Yani şimdi büyük turu Şefir'in oradan dönmüyoruz. Dümdüz devam ediyoruz. Dümdüz. Hiç acele etmeye gerek yok. Güzel. Normalde Bahçelievler parkuru Şefir'in oradan adadan dönüyorduk. Şimdi devam ediyoruz. Kuyumcu kente kadar aracı kullanıyoruz. Böyle aradan motorlar falan çıkıyor yolda. Düz devam ediyoruz. Vizyon Park'ı geçiyoruz. Vizyon Park'tan aşağıya Kuyumcu Kent'e doğru ineceğiz. Yollar biraz bozuk. Devam et. Burada mecburi yön, sağ sinyal vermene gerek yok ama verirsen de sorun olmaz. Güzel. Bazı arkadaşlar istiyor, manyak dolu memleket. Zorunlu yol ama veriyoruz, verdiriyoruz, ne yapalım. Devam. Güzel. Buradan aşağı iniyoruz. Devam, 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 devam. Güzel. Vizyon Park'ı bitirdik. Artık Kuyumcu Kent'e doğru inerken şurada işte Türkiye İhracatçılar Meclisi var. Buradan aşağı iniyoruz. Devam edelim. Evet, sol sinyalini ver artık. Sola geçmemiz lazım. Sol aynana da bak. Müsait olduğu zaman sola geçeceksin. Geç tabii, müsait mi bakalım. Burada sağımızda Kuyumcu Kent var ama biz sola geçeceğiz. Yani şuradan adadan dönmemiz lazım. Soldan gidelim. Dikkatli olalım. Evet. Şimdi devam edelim lütfen. Devam edelim. Güzel. Buradan otobüsü takip ediyoruz. Bakın otobüsü. Ha, sol sinyalimi veriyor. Güzel. Buradan şu tabeladan terse dönüyoruz. Kıralım biraz. Kıralım, kıralım, kıralım. Kıralım. Güzel. Dön, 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 dön. Güzel. Basalım gaza. Şimdi soldan şeye çıkacağız. Sol sinyalini ver. Sol şeride geç.
Soldan Star City'ye doğru gideceğiz. Şimdi biz öğrencimiz sağa attı kendini. Sağdan değil soldan gideceğiz.
Ama arkadan şey geliyor. Solluyor.
Evet, sol sinyalini verdin. Soldan devam edeceğiz. Devam et. İlk soldan içeri gireceğiz. Devam. Bak orada arabalar giriyor ya, soldan Star City'ye doğru gideceğiz. Düz. Hadi biraz hızlan. Sinyalin açık kalsın. Sağa doğru açma. Güzel, bak burada tabela da var. Devam ediyoruz. Devam. Buradan sağdan. Güzel. Bir buçuk düzel direksiyonu. Yok, düz sola doğru değil, düz. Yarım debriyaj yap. Gaza bas, korkma. Gazlı gazlı korkma. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, çok güzel.
Buradan.
Dümdüz, yok bak dümdüz. Ha. Hı. Gitme o tarafa doğru.
Hocam bu nasıl bir parkur?
Dümdüz devam edeceğiz.
Şuraya bak.
Nereye doğru? Şefir'e doğru devam edeceğiz. Soldan aşağı inersen aynı yola bir daha inersin. Biz ne yaptık? Sola döndük, düz devam edeceğiz. Devam. Vizyon Park'ın, yani döndük, buraya geri istikamete dönüyoruz. Güzel. Dümdüz devam. <laughs> Ee, böyle şey olsun istediniz siz.
Biz mi?
Hafif. Siz istediniz tabii. Devam.
Hocam ben bir şey istemedim ben.
İstediniz istediniz.
Vallahi ben bir şey istemedim. Bu ne ya?
Bunlar, bunlar daha iyi günler.
Bu ne ya? Bu nereden oldu?
<laughs> Güzel. Şimdi Şefir'e daha doğru geliyoruz. Bu parkura gelme olasılığı biraz az. Neden az? Vakit yetmez buralara.
Hocam yetme yetmesin vallahi.
<laughs> Yetmez zaten.
Hocam bu ne?
Hafif sol. Şefir binasına doğru gideceğiz.
Abi biz şuraya biz de parkuru yapan bir şey olmadı.
Güzel. Evet, taksinin çöp attığını görüyoruz. Ama yapılacak bir şey yok. Burası Türkiye. Şefir binasını gördün. Yani Şefir'den dönmüyorsun, Kuyumcu kentin oradan dönüyorsun.
Evet.
Anladın mı? Devam. Orada Basın Ekspres'e bağlanır gibi bir yol var. Orada ben e, bilerek seni işte sol sinyal verip sola geçeceğiz falan, orada çok karışmadım. Gerçekten iyiydin.
Bundan sonra rahatlıyor öğrenci zaten normal bir yol. Basın Ekspresi girer gibi yapıyoruz. Hemen Basın Ekspres'in bağlanmadan Kuyumcu Kent'in oradan dönüyoruz. İşte şoför binası, işte bu buradan aslında normalde buradan dönüyorduk hatırlıyorsan.
Evet. Evet. Yönet.
Şimdi aynı yolumuzdan.
Evet.
Burada da maalesef sağ sinyal vermeni istiyorum. Aslında mecburi yön, niye veriyoruz diyorlar. Ama işte bazı komisyonlar bu dönemde böyle biraz değişik oldu. Şimdi sol sinyal ver. Soldan artık şeye doğru gidelim. Bas bas devam.
Tamam abi geçeceğim onu.
Ani frene doğru gidelim. Devam, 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 devam. Devam, güzel. Güzel. Ani frene doğru gidiyoruz.